Bir izleyicimiz demiş ki hocam, eşim vefat ettikten sonra on yıl kayınbabamın yanında kaldım. Bize bakmadılar. Bunun günahı nedir demiş hocam.
Eşi vefat edince kayınbabasının yanında onlar bakmamışlar.
Evet, muhtemelen hocam, evet.
He, geline, gelinlerine bakmamışlar. Kocası ölünce e, gelinlerine bakmamışlar.
Evet hocam. Hı hı.
Çocukların, torunlarına bakmakla mükelleftir dedesi, ninesi. Bu ge, ge, gelin evleninceye kadar, başka bir yuva kuruncaya kadar bakmak zorundalar.
Yine şekilde geline de bakmak, yine bakmak zorundadır.
Çünkü onlar evladının emaneti.
Tabii.
Aynı çocuğunun borcu gibi. E, günah işlemişler, yanlış yapmışlar. Ee, yani haram işlemişler. Bir insan düş, düştüğü zaman yabancı bile olsa gücü yetiyorsa bakacak.
Evet. Yine bir izleyicimiz demiş ki hocam, kerahat vaktinde zikir çekmek ya da Kur'an-ı Kerim'i okumak günah mıdır?
Hanefi mezhebinde sadece namaz kılmak mekruh ve haram olan vakitler vardır. Orada namaz kılmak. Ama bunu bazı hocalar Kur'an okumaya da şamil kılıyorlar.
Ha, öyle mi hocam?
Yani Gönenli Mehmet Efendi öyleydi, Allah rahmet eylesin. Gerçi onu pek e, diğer hocalar ve cemaat bu konuda dinlemezdi. Her konuda dinlerdi de bu konuda dinlemezdi kendisini. O akşam diyelim ki yarım saat kalmış, gelmiş camiye, akşam namazını kılacak. Bakıyor orada biri Kur'an okuyor. Kapat, kapat, kapat. Mekruh, mekruh derdi böyle.
Ha.
Ee, Gönenli Mehmet Efendi'nin kanaati öyleydi.
E peki kendisi o kerahat vaktini nasıl geçiriyordu hocam?
Ama o kendisi o, orada işte namaz kılınmaz, mekruhtur. Ancak ikindi namazının farzını o gün kılmadıysan akşama kadar onu kılabilirsin. Onun dışında ibadet yapılmasına o karşıydı ama öyle bir yasak yok kitaplarda gördüğümüz.
Kılabilir.
Ee, zikir yapılabilir, Kur'an okunabilir.
Birinin bana borcu var, borcunu haram kazandığı yolla ödüyor, bana günahı var mıdır demiş hocam.
Şimdi benim de yaptığı iş helal ise, mesela ben bu bardağı ondan e, ona sattım diyelim.
Hı hı.
Kaç liraya sattım? on liraya sattım. Bu parayı bana verecek. Bu adam benden bardak aldı. Ben bardak satan biriyim. Hırsız geldi, arsız geldi, namussuz geldi. Ne bileyim ben, adam gelip bardağımı alıyor, parasını veriyor. Dedi ki ben senin bardağın parasını işte yarın getireceğim, üç gün sonra getireceğim. Gitti bir şeyler yaptı, haramdan kazandı falan. Onu bilmiyorum. Ben onu, o benim için biliyorsam ki o para gelecek bir so- sonra, bir gün sonra sahibi gelip isteyecek, bu bir çalma parası falan, onu almam. Ama bilmediğim bir para benim için helaldir orada. Çünkü ben bardağın parasını alıyorum.
Evet.
İnsanların parasının nereden kazandığını bilmediğiniz zaman size olan borcunu al- alabilirsiniz.
Evet. Yine bir izleyicimiz demiş ki ecelin zamanı yapılan doğru ya da yanlış işlerle değişir mi demiş hocam.
Ecelin zamanı e, Ehl-i sünnet vel cemaat akaidi dediğimiz akaidde çoğunluk ulemaya göre değişmez. Yani bir insan e, içki içerek ömründen on sene kısaltıyor diyoruz, değil mi? Mesela seksen sene yaşayacakken içki içmiş, içmiş, devam, ciğerleri bitirmiş, kalbi bitirmiş. yetmiş yaşında ölü veriyor, altmış yaşında ölüyor, kırk beş yaşında ölüyor. Rusya'da mesela, Rusya erkekleri çok içiyor. Ben orada kaldım, Kırım'da bir ay falan kaldım. Daha sonra gittik diğer şehirlerine de. Erkekler nerede diyorsun? Pazarda kadın, belediye otobüsü kadın, e, sokakları temizleyenler kadın, berberi kadın, kasabı kadın. Ya burada nerede erkek diyorsun? Erkekler öldü diyorlar.
Gerçekten.
Evet evet. kırk beş yaşında çoğu ölüyor. elli yaşında ölüyor.
Ha gerçekten ölüyorlar ya, bir şey değil yani.
Gerçekten ölüyor. Nasıl ölüyor dedim. Hocam baksana dedi. Sabah namazında adam da arabasının kapısını açıyor. Oraya affedersiniz bir tane vodkayı, birayı şey koyuyor. Sabah namazında içiyor ya. Böyle adamlar sarhoş. Sarhoş. Kadınlar onlar kadar içemiyor. <laughs> Dolayısıyla işleri kadınlar yapıyor.
O zaman temiz şehirdir hocam.
Hatta ben erkek berber, bak erkek berber, erkek berber bulamadım.
Kadınlar yapıyorsa her şeyi tertemiz şehirdir.
Tıraş olacağım. Nerede tıraş olacağım dediler. Hepsi kuaför, bütün hepsi kadın. Zaten sakal tıraşı yasak. Ee, o hastalıklar geçmesin diye. Sonra bir Özbek berber buldular. Bir kadın kuaförde bir masa kiraladık. <laughs> Yani zor yani, şey yok.
Oo, bayağı zor olmuş.
Erkek yok ya. Her taraf kadın. Belediye otobüsü kadın. Kasaba gidiyorsun kadın. Pazara gidiyorsun kadın. Sokakları süpürenler kadın. Erkek nerede ölüyor? Niye ölüyor? Şimdi kırk beş yaşında ölmek bunun eceli mi? Şimdi bu adam erken öldürüyor kendini, intihar ediyor. Suçlu ama sonuçta bu gelen ölüm varsa ölümün vakti değişmez diyor Allah-u Teala. Bazı alimler de diyorlar ki tam sizin sorduğunuz soru, bir insan kendi eceli müsemma, eceli kaza diye onlar ikiye ayırıyorlar. Hmm. Kendi başına kendisi çorap örerek yapıyorsa bunu eceli kaza diyor. Diğeri eceli müsemma diyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği eceli müsemma. Yani kul orada bir anlamda kendi eliyle kaderini örüyor diyor. Bunun da haklılık tarafı var.
Var, evet. Bir izleyicimiz şöyle bir şey sormuş hocam. Selamünaleyküm hocam. Ee, annem beni babasız büyüttü. Yetim büyüdüm. Annem hem annelik hem babalık yaptı. Annemden habersiz çocuklu bir kadınla evlilik yaptım. Annem de kabul etmiyor. İki yıldır küs benimle. Önceden haber verseydim yine kabul etmezdi. Bu yüzden habersiz evlendim. Şimdi ise vicdanım çok rahatsız demiş hocam.
Yani <clears throat> önceden sorsaydı bize derdik ki annen e, mutlu olmak istiyorsan anneni babanı dinle.
Evet.
Hem annesi hem babasıymış, hem de o kadar e, emek vermiş.
Evet.
O, o kadın kırılır mı yani? Onun rızası alınmadan mutlu olunur mu? Olamamış nitekim. E, ama bir insan evlilik yaptıktan sonra da nikahı varsa, düzgün bir şekilde hayatını kurmuşsa, anne babalar da ona razı olacaklar. Çünkü evlilik onun hayatı, senin hayatın değil. Yani o kendisi buna karar vermiş. Olabilir. Bazen bekar bir insan, çocuğu olan bir insanla da evlenebilir. Hayat bu.
Ya bunda bir mahsur yok.
Yok, Peygamberimiz de evlendiğinde e, Hazreti Hatice'nin çocuğu vardı. Başka evliliğinden olan çocuğu vardı yani. Dul bir hanımdı. yirmi beş yaşında Resul Efendimiz, kırk yaşında Hazreti Hatice.
Evet.
Ha, böyle yapın demedi bize. Tam tersini söyledi. Genç bekarlarla evlenin dedi. Te- teşvik etti. Bekarları bekarlarla evlenmeye teşvik etti ama olur, bu yasak mı? Yasak değil.
Değil.
Olur.
Evet. Ee, Allah'ı şahit ederek yalan söylemenin Allah katında günahı nedir?
Veştenibu kavle zur. Yalan sözden, yalan şahitlikten kaçının. En büyük, yedi büyük günahtan biri de yalan yere şahitlik yapmaktır. Allah'a şahit tutmak. Allah biliyor. Sen de diyorsun ki Allah böyle biliyor. Allah diyor ki ben onu başka türlü biliyorum. Sen senin bilmediğini bile biliyorum. Allah'a da iftira ediyor. Her şey beklenir o insandan.
Ya bu daha da günah değil mi hocam?
Çok tehlikeli bir insan o.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.